Kastamonu Devrekani Belediyesi'nin girişimleri sonucunda Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından 268 milyon 790 bin liraya ihale edilen Tarıma Dayalı İhtisas Besi Organize Sanayi Bölgesi'nde çalışmalar sürüyor. Çalışmalar çerçevesinde yüklenici firma tarafından Devrekani Tarıma Dayalı İhtisas Besi Organize Sanayi Bölgesi'nin altyapı ve elektrik şebekesi yapım çalışmaları devam ediyor. Hummalı bir şekilde süren çalışmaların 2025 yılının Eylül ayında tamamlanması hedefleniyor. OSB'deki yer tahsislerinin de 3 ay sonra yapılmaya başlanılması amaçlanıyor. Devrekani Tarıma Dayalı İhtisas OSB'nin faaliyete geçmesiyle birlikte 500'den fazla kişi istihdam edilecek. Türkiye'nin önemli hayvancılık merkezlerinden bir tanesi olan Kastamonu'da yapılacak Devrekani Tarıma Dayalı İhtisas OSB ile birlikte bölgeye ekonomik olarak katkı vermesi ve hayvan sayısında da ciddi artışın oluşması hedefleniyor. Çalışmalarla ilgili bilgi veren Devrekani Belediye Başkanı Engin Altıkulaç şunları söyledi.
İlçemizde tarıma dayalı ihtisas organize besi bölgesini inşa etmekteyiz. Bunun da çalışmalarına bir sene önce başladık. Yaklaşık projenin büyüklüğü finansal anlamda eski para ile 500 trilyon lira, 500 milyon lira civarında bir finansal büyüklüğüne sahip. 1290 dekar üzerinde gene ilçemiz Kurşeh Mahallesi'nde inşa ediyoruz. 81 tane parselimiz var. Bu 81 tane parselin 12 tanesi işletme parseli, diğerleri ise üretime yönelik parseller. En büyük hedefimiz bölgemiz tarım ve hayvancılıkla, özellikle hayvancılıkla ekonomisini ayakta tuttuğu için et ve süt kurumunun bir tesisini de inşa ettiğimiz, çalışmalarına devam ettiğimiz, altyapısını bitirmeye çalıştığımız organize hayvancılık bölgesinde şu anda çalışmaları bitiriyoruz. Yaklaşık 3 ay sonra falan buranın da tahsislerine başlayıp hayvancılıkla alakalı üretime geçmeyi planlıyoruz. Şu an 81 adet parselden 51 tanesine işletme anlamında müracaatımız var. Tahsisleri kısa zamanda yapıp o 51 kişiyi parselleriyle kavuşturacağız. Kalkındıracak sadece ilçemizi değil ilimizi ve hatta bölgemizi de çok ciddi kalkınma anlamında tetikleyeceğini düşünmekteyiz. Çalışmalarına 7 yıldan beri devam ediyoruz. Elhamdülillah son aşamaya geldik. Gerçekten çok heyecanlıyız. Orada üretimi görmek, orada belli şeylerin üretildiğini, tarıma dayalı ekonominin canlandığını, ilçedeki işsizliğin tamamen bittiğini görmek gerçekten bizi çok heyecanlandırıyor.